Polonya kökenli oyun firması C D Projekt Red. Bu ismi belki duymuşsunuzdur. Duymamışsanız Cyberpunk iki bin yetmiş yedi ve Witcher serisi gibi devasa oyunlara imza atan bir oyun firması. Peki C D Projekt Red'in korsan oyun satarak bu işlere başladığını ve şu anda günümüzün en büyük oyun şirketlerinden birisi olduğunu söylesem sizlere biraz enteresan değil mi? O halde kemerlerinizi sıkıca bağlayın ve C D Projekt Red'in hikayesine başlayalım. Sovyetler Birliği ve NATO'nun soğuk savaş yaptığı dönemlerde Polonya, Sovyetler Birliği için önemli bir konuma sahip. Bu konum sebebiyle Sosyalist Doğu Devletleri batıda bulunan NATO ülkelerine karşı konum almışlardı. Batıdan gelen her türlü teknolojik aletler ülkeye girmesi yasak veya yasa dışı yollardan ülkeye getirilebiliyordu. Özellikle Doğu bloğunda yaşayan insanların bilgisayara erişimi çok düşüktü. Erişim olanlar ise oyun, müzik gibi parçalara ulaşım imkansızdı. İnsanlar halk pazarlarında korsan oyunlar alarak ya da birbirleriyle takas yaparak bir ekosistem kurdu. C D Projekt Red'in kurucusu Marcin Iwiński böyle bir hayat tarzında dünyaya geldi. Marcin arkadaşlarına nazaran daha şanslı bir çocuktu. Çünkü babası belgesel çekimi yaptığı için sürekli batıya gidip geliyordu. Eve döndüğünde sürekli yeni bir teknolojik aleti oğluna hediye getiriyordu. Bunlardan en önemlisi Z X Spectrum adlı bilgisayardı ve Marcin'in bilgisayarla tanışması işte bu şekilde oldu. Zamanla insanların bilgisayara erişimi arttı. Ancak bu durum genç neslin oyuna ve müzik kasetlerine ulaşmasını zorlaştırdı. Polonya devleti ve bazı yayın kuruluşları bu sorunu önlemek için ortak karar alarak frekansla kopyalama işlemini devreye soktular. Peki nedir frekansla kopyalama işlemi? Sistemin çalışma stili çok basit. Radyolardan çeşitli duyurular yapılıyor. Dinleyicilere belirli bir saat dilimi veriliyor. Ardından insanların o vakit geldiğinde yapması gereken tek şey boş kasetlerini radyoya yerleştirip kayıt düğmelerine basması. Frekans süresi bittiğinde dinleyenlerin eline oyun veya müzik kaseti ücretsiz bir şekilde geçmiş oluyor. Ardından dinleyenler frekansları başkalarıyla takas yaparak yeni kasetler keşfedebiliyordu. Çocukluk döneminden itibaren başlayan bu oyun tutkusu Marcin için üniversite hayatıyla devam etmekteydi. Bir gün bir oyun firmasına ait dergiyi okuyan Marcin, Yunanistan'dan bir oyuncunun takaslama sistemiyle oyun alışverişi için ilan vermiş olduğunu görüyor. Bu oyuncuya mektup yoluyla ulaştıktan sonra iki hafta sonra hiç beklemediği ve kendi ülkesine en az iki üç yıl sonra gelecek oyunlara tek seferde ulaşıyor Marcin. Defalarca oyunu bitirdikten sonra bu işi pazarlama mantığına döküp halk pazarlarında Yunanlı dostundan getirdiği kasetleri satarak ilk oyunundan para kazanma hayalini başlatmış oluyordu Marcin. bin dokuz yüz seksen Polonya'sında sadece başbakan veya çok zengin kişilerde bulunan modemi kendi evine getirdi. İnternet erişimi sayesinde Yahoo gibi ağlardan korsan oyunlar indirip kasete yazdırarak aslında seyyar korsan oyun işine kendini verdi.
Bu olay teknik olarak günümüzde illegal bir şey olsa da o dönemdeki Polonya'da yasa dışı değildi. Çünkü Polonya sosyalist bir ülke, sosyalist ülkelerde telif hakkı diye bir kavram yok. Bundan dolayı o zamanlarda telif hakkı diye bir şey olmadığından Marcin'in yaptığı iş aslında illegal değildi. bin dokuz yüz doksanlı yıllara geldiğimizde kaset ve disk devri kapandı, C D devri başladı. C D kaset ve diske nazaran dört yüz kat daha fazla depolayabildiği için teknolojiyle arası iyi olan firmalar C D'ye hücum etti. bin dokuz yüz doksan bir yılında Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği resmi olarak dağılarak eski Doğu Bloğu devletleri bağımsızlıklarını kazandı. Bu durumda Polonya'da bağımsızlık kazanan bir ülke oldu. Polonya coğrafi olarak Avrupa'da var olması sebebiyle batıya yakınlaşmaya başlayarak ekonomik, hukuki ve bireysel hakları Avrupa'dan ithal etmeye başladı. Böylece telif hakkı resmen anayasaya girdi. Ancak hükümetin bir numaralı önceliği olmadığı için halkın korsan satışlarına müdahale edemiyor. Bunu fırsat bilen Marcin ve arkadaşı Mitchell C D pazarına giriyor ve resmi olarak C D Projekt kuruluyor. Şirket kuruluyor ancak bu iki ortağın çok fazla maddi imkanları yok. Bir adet bilgisayar ve iki bin dolar ile pazarlama dünyasına adım atıyorlar. Amerika Birleşik Devletleri'nin en küçük eyaletlerinde C D satan bir satıcının elinde kalan tüm oyunları ülkelerine ihraç ederek lehçe oyun kapağı ve oyun rehberi hazırladılar. Ülkedeki oyuncuların dikkatini çeken bu iki ortak özgünleşmeye de ufak da olsa katkı sağlıyor. Başarıları sürekli devam eden C D Projekt daha önce ülkede eşi benzeri bulunmayan oyunlara dublaj desteği için çalışmaya başlayarak piyasada varlığını üst konuma getiriyor. Batı'da bulunan dev oyun firmalarına dağıtım için başvurmaya çalışan iki ortak ilk duraklarını Interplay adlı oyun şirketinde alıyor. Dungeon Hunter iki adlı oyunun özgünleştirme işleminden sonra satışlar beklenmedik seviyede düşük kalıyor ve C D Projekt büyük bir zarara giriyor. Bunun sebebi ülkede korsan satışların bitmemesi ve orijinal oyunların pahalı olmasıydı. Pes etmeyen C D Projekt bu sefer yine Interplay'in kapısına çalıp Baldur's Gate adlı devasa oyunun özgünleşmesi için başvuru yapıyor. Interplay başvurusu ilk adımda reddetse de C D Projekt'in üç bin adet satılma garantisi vermesiyle taraflar anlaşıyor. C D Projekt'in kuruluşundan itibaren en fazla sattığı oyun adet sayısı iki bini geçmemesine rağmen büyük bir riske girerek bu oyunun kapağına, tasarımına, kutusuna yatırımlar yaparak beklenen satış hedefini aşarak ilk etapta üç bin beş yüz, daha sonradan toplamda elli bin adet satış yaparak Polonya'da oyun devi haline gelmeye başarıyorlar. Seneler sonrası Interplay yeni oyunlarını C D Projekt'e tanıttı ve bu oyunun adı Dark Alliance'tı. Rol yapma oyunlarının başlangıcı olan Baldur's Gate gibi önceki oyunlar Dark Alliance çıkana kadar hep bilgisayara satılmıştı. Ancak Interplay bu oyunu konsol pazarında çok daha fazla para olması sebebiyle PlayStation iki konsoluna çıkartmak istiyordu. C D Projekt ise bilgisayar hariç farklı bir araçla çalışmadıkları için bu oyunu konsola özgünleştirmek yerine bilgisayara yeni bir oyun olarak hazırlamaya başladılar.
dört yıllık çalışmadan sonra bugün üzerine filmler çekilen, kitaplar yazılan dünya devi The Witcher markasının ilk oyunu çıktı. Oyun iki bin on iki yılına kadar dünya çapında en iyi R P G yani rol yapma oyunu olarak ve neredeyse yüzden fazla ödül kazandı. Kısa bir süre sonra bir sonraki devam oyunu çıktı. The Witcher iki ve üç. Sırasıyla bu oyunlar çok daha popülerdi. Son oyun olan The Witcher üç liderliği götürdü. Çünkü oyunun atmosferi, hikayesi ve teknikleriyle oyuncular için yedi yıl sonra yani iki bin yirmi ikide bile en beğenilen R P G oyunlarından biri olmayı başardı. Toplamda The Witcher serisinin satışları şaşırtıcı bir şekilde elli milyon kopya seviyesini aştı. Oyunlara verilen kalite ve tutku, ayrıca diğer oyun firmalarının yapmadığı altyazı dil desteği dünyanın her yerindeki oyuncuların saygısını kazandı. Firmanın başarısı adil ülke fiyatlandırmaları ve oyunun hatasız çıkmalarından kaynaklandı. Şu anda C D Projekt Red tüm dünyada en beğenilen ve en sevilen oyun geliştiricilerinden biridir. Bugün şirketin değeri sekiz milyar dolardır. C D Projekt Red tarafından piyasaya sürülen en son oyun olan Cyberpunk iki bin yetmiş yedidir. Oyun ilk çıktığında tamı tamına on üç virgül yedi milyon sattı. Aynı zamanda on yılın en çok beklenen oyunlarından birisiydi. Ama çıkışından sonra çokça eleştiri aldı. Korsan oyun satıcılığından bir dünya devine dönüşen C D Projekt Red'in hikayesi böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Gerçekten çok uğraşıyorum bu videoları çekmek için. Montajı olsun, ses çekimi, kayıtı olsun vesaire beni çok uğraştırıyor. Lütfen iki saniyenizi ayırıp kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.